Günaydın. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Eminönü Meydan'dan herkese tekrardan günaydın. Sevgili arkadaşlar, bizler bugün Işık Foto ile Eminönü'nden Rumeli Kavağı'na doğru bir boğaz gezintisine çıktık. Dilerseniz sizlere biraz Işık Foto'dan söz edeyim. Özellikle fotoğraf merakı olanlar, tarihi yarımadada fotoğraf çekmek isteyenler, fotoğraf sanatı ile ilgili gerekli bilgileri öğrenmek isteyenler, Işık Foto etkinliklerine geldiğinde gerek grup sorumlusu Sercan'dan gerekse Murat'tan yardım alabilir. Arkadaşlar, sosyal bir grup, herhangi bir ücret talep etmiyor. Özellikle ayda iki kez şehir içinde, bazen İstanbul'un köylerinde etkinlikler düzenliyor. Işık Foto kalabalık yürüyor, kalabalık geziyor. Mesela sizlere Şile'den örnek vereyim. Şile'de birkaç yıl önce açmış olduğu etkinlikte dört yüze yakın bir katılımcıyla Şile'ye bir nevi çıkarma yaptı diyebiliriz. Bunun dışında adalara yüz altmış yüz yetmiş kişiyle gittiğini görmekteyiz. Fakat yaz sebebiyle, yaz sezonundan dolayı Işık Foto'da birçok grup gibi bugüne kadar yapmış olduğu kadar etkinlik açmadı. Yaz malum, herkes tatilde. Bu yüzden dolayı da doğa yürüyüşlerinin start vermesiyle birlikte Işık Foto'da ondan böyle ayda en az iki kez etkinlik açmak için.
Evet arkadaşlar, buyurun.
Sevgili dostlar, Işık Foto etkinliğindeyiz. Sercan'ı tanıyorsunuz, Murat Marangoz'u tanıyorsunuz. Işık Foto ile birlikte bugün Eminönü'nden Rumeli Kavağı'na doğru hareket ettik. Bakalım Murat bizlere bugünkü etkinlikle alakalı ne anlatmak isteyecek?
Merhabalar herkese. E, sezonun ilk etkinliğini yaptık. Bugün başlattık. E, keyifli bir rotamız var. Önce bir Boğaz turumuz, arkasından e, Rumeli Kavağı'nın ara sokaklarında fotoğraf çalışacağız. E, tepelere çıkacağız. Sahilde balıkçılarla fotoğraf çalışacağız. Balıkçı barınaklarına uğrayacağız.
Her ay iki kez fotoğraf şehir içi gezisi etkinliği açıyor.
Açıyoruz artık. Sezonumuzu başlattık. Sezonu başlattık. Doğru.
Hani balıkçıların bir tabiri var ya, vira bismillah mı diyorsunuz?
Vira bismillah.
Işık Foto tarihi Yarımada'da etkinlikler açıyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Ama İstanbul'un köyleri de oluyor.
Sokak fotoğrafı çalıştığımız için. Tabii ki oluyor.
Şile rekoru var, Şile rekoru. Ondan söz edelim biraz.
üç yüz kırk kişiye yakındık orada. Şile Belediyesi ile yapılmış bir etkinlikti. Komple yapılmış bir etkinlikti. Ee, bayağı kalabalıktık orada. Yani ekibi ikiye bö- bölmek zorunda kaldık. Biri bir uçtan, birisi bir uçtan başladı. Ee, güzel bir gezi olmuştu. Verimli bir etkinlikti. Rehber eşliğinde dolaşmıştık. Ee, yine böyle etkinliklerimiz oluyor. Sarıyer Belediyesi ile de yapıyoruz. Beykoz Belediyesi ile yapıyoruz. Ee, bu tip etkinliklerimizi Instagram ve Facebook sayfamızdan açıklıyoruz. Ee, Facebook ve Instagram sayfalarımızı takip edin. Bu tip gezilerin ilanlarını görürsünüz.
Adalar etkinliğiniz var sizin bir de meşhur kalabalık olan.
Var, doğrudur. Adalar etkinliğimiz var. Bu sene Büyük Adayı açacağız bir aksilik olmazsa. Ee, ve Ruhban Okulu'nu ayarlayabilirsek Ruhban Okulu'na girişi, Ruhban Okulu'nu açacağız. Çünkü Ruhban Okulu'na yetişemiyoruz gidişimizde. İnsanları tepeye boşa çıkarmak istemiyoruz. Ruhban Okulu yetkilileriyle bir görüşeceğiz. Hani on ikiden sonra ziyaretçi almıyorlar cumartesi günü. Eğer ziyaretçi alırlarsa.
Önceki yıllarda Heybeliada etkinliği mi çok kalabalıktı?
Heybeliada etkinliği tabii yüz altmış kişi olmuştu.
yüz altmış kişi, yanlış duymadınız arkadaşlar.
Tabii tabii. yüz altmış. Keyifli de oluyor. Kalabalıkta fotoğraf çekilmez gibi bir düşünce var. Bu bir yanılsamadır. Ee, herkes e, farklı açıya bakıp herkes farklı şeyleri görür. Ee, herkes aynı yöne bakamaz. Yani o yüzden kalabalık olsa da etkinliklerimizin bu güzelliği vardır. İnsanlar birbirinin farklı açılarını görebiliyorlar. Herkes baktığında farklı şeyleri görüyor sonuç olarak.
Fotoğraf gezisi dendiğinde ilk akla gelen ne? Fotoğraf makinesi.
Yok.
Ama cep telefonu olanlar da size gelebiliyor.
Tabii ki cep telefonu olanlara da gelebilir. E, zaten bir kayıt zorunluluğumuz yok. Kamera kullanma zorunluluğumuz yok. Ücretli bir etkinlik kesinlikle değil. Biz gönüllülük esası üzerine çalışıyoruz.
Tamamen gönüllülük esasına dayalı geziler.
Tabii tabii. Gönüllülük esasına dayalı çalışıyoruz. Bir kayıt zorunluluğu yok. Gönlünüzün istediği yerden ayrılabilirsiniz. E, geziyi tamamlamak zorunda değil. Fotoğraf çekmek, yeni yerler keşfedebilmek, İstanbul sokaklarında güzel zamanlar geçirebilmek. Amacımız budur bizim.
O zaman anlaşılan şu ki grubun katı kuralları yok.
O hayır, hayır, katı bir kuralımız yoktur kesinlikle.
Herhangi bir ücret alınmıyor ve dileyen gruptan istediği sürece size haber vermek koşuluyla ayrılıyor.
Kesinlikle hayır. Şehir içi gezilerine etkinlik alınmaz. Tabii ki, tabii ki. Bir de e, ikazlarımıza dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü onların güvenliğinden de biz sorumluyuz. Hani e, grup ikazlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Belli yerlerde fotoğraf çekmeyin ya da insanlarla iletişim kurun ikazlarımız oluyor. Fotoğraf iletişim demek bir yerde de. E, o yüzden ikazlarımıza dikkat etmeleri e, ekibin güvenliği açısından etkili olur. Onun dışında bir katı bir kuralımız yok.
Bizlere ayırmış olduğunuz zamandan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Son olarak sizlerle iletişim kurmak isteyenler tekrar edelim hangi sosyal medya mecralarını kullanacak?
Instagram ve Facebook adreslerimiz var. Işık Foto yazdığınız zaman Instagram ve Facebook'ta bizi bulabiliyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafları yine Instagram ve Facebook'taki grubumuzda ve Instagram e, adresimizi etiketleyerek paylaştığında biz bunları paylaşıyoruz. E, buradan bizimle irtibata geçebilirsiniz.
En yakın tarihli yapılacak olan Işık Foto etkinliğinden söz edebilir miyiz?
E, yanlış hatırlamıyorsam iki hafta sonraydı takvimi, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yine Instagram hesabımızdan ve Facebook hesabımızdan paylaşacağız geziyi.
Hangi noktada şehir içi fotoğraf gezisi yapacağınızı sosyal medya hesaplarından takip edebilirler.
Tabii hangi nokta? Tabii. Doğru.
Keyifli seyirler, iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yani ayak.